Merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Şu ne hocam? Bunu kaldıralım. Şimdi gençler, neden böyle videoyu çekiyorum bunu hemen açıklayayım. Puan artık yükseldi. Maçlar hard geçiyor. 5 girmediğimiz için de çok takım oyunu olmuyor ortada ve benim harita hakimiyetini birazcık elime almam gerekiyor. O yüzden böyle yapma karar verdim en azından bu videoda. Şimdi kankiler, ben zaten sunucuda falan da birinci sıradayım yıldız olarak. O açıdan bir de karşıya iyi oyuncular geliyor ve çok konuştuğum zaman birazcık dengem şaşabiliyor. Şimdi global sıralamamız da var. 40'larda bir şey. Onu da koyarım zaten video başına. Öyle şuraya bir yorumlayayım, tekrar devam edeceğim. Feni burada bizim buff'ı bastı. Ben de bunun gelir diye zaten direkt oynamıştım. Sapladık, burada bizim maviyi çalmayı başardı. İlhamı açıp hasarım yeter dedim ama yetmedim. Neyse. Yine aynı olacak. Normal gameplay videosu gibi konuşacağım. Hem hatalarımı görmüş olacağım sizlerle beraber ki daha iyi anlarsınız. Hem de güzel şeyler olmuş olacak. Öyle şu an global 40'lardayım. Zaferim zaten 60 küsur yıldızım. Şöyle piklere baktığınız zaman karşıdaki Fene global 9. Leste iyi bir oyuncusunu da biliyorum. San artık maymun işte neyse. Onlar iyi oyuncu. Diğerlerini çok bilmiyorum. Ben burada Benedett'le girmiştim. Diğerlerini çok tanımıyorum arkadaşlar. Ama işte lig yüksek olduğu için ve piklerde sıkıntılı olduğu için burada mesela Eudora var, Selena var. Beni parçalarlar ufak bir hata yaparsam. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. En azından bugünlük dediğim gibi. Öyle. Feni geldi buradan. Anayı düşürdü abi. Güzel bir şeyle. Ne oldu? Heh. Evet. Burada bizim eleman da gitmiş şeye düşürmüş. Hocam bu niye böyle oluyor? Evet. Şimdi kankiler karşımızda Lesley var. Lesley oyun sonu canavarlarından bir tanesi, tamam mı? Bizim kafamızı öttürebilir. Burada sürekli beni dürttüğü için ben birazcık tilt olmuştum ve onu dürtme kararı almıştım. Burada Feni'ye bir ulti sallamışız. Olmamış hocam. Neden buna gidiyorsun be çocuk? Şurayı şöyle kapatalım. Biz haritaya çok dokunmayalım. Kendimizi izleyelim. Evet, dediğim gibi Selena ve şey olduğu için sıkıntılı çarlar. Karşıda da Feni var. Ani hasar. Evet, Selena ve Eudora zaten üzerime oynadı. Artık Nick'e mi oynadılar, ne oynadılar bilmiyorum. Gördüğünüz gibi Lesley görüş almaya çalışıyor. Selena'dan oradan bir stun denemesi. Konuşuyor olsam mesela bir yere odaklanmış olsam binmişti kafama. O yüzden böyle videolar yapacağım. Belli süreler en azından globali tam bir elime alana kadar. Şimdi burada kafama oyun geliyor. Yapacak bir şeyim pek yok. O yüzden birazcık geride oynuyorum. Böyle yerleri satmanız önemli hocam. Yapacak bir şey yok çünkü. Burada Selena'dan yine bir stun, yine bir dodge atmışım oraya. Franco Reis'e sesteydi. Dedim kral yani gelmen lazım. Ondan sonra geldi o da sağ olsun. Biz zaten iki girdiğimiz için sesteydik. Franco'yu da duyuyordu. Gel dedim, geldi. Ama yine ara ara sattı beni. Birazcık bağırmıştım hatta ona.
Neyse şöyle baktığımızda 3-2'lik bir skor olmuş. Minstar 1 kill almış. Ormancımız 1 kill almış. Ormancımız geri düşmüştü Fanny buff'ını çaldıktan sonra. Orada bir fight dönüyor. Ben burada buff derdindeyim. Şöyle aldığım itemleri de göstereyim. Bir tane antik zırh almışım Fanny için. Karşıda iki tane bozuk AP var. Buraya bir ulti denemişim. Gördüğünüz gibi Selena'nın kafasına binmişiz hocam. Tertemiz harita takibi. Ondan sonracıma antik zırh alıyorum Fanny için. Ayakkabıyı büyü direnci alıyorum. Onu da fiziksel savunma alırsam Eudora Selena bir tuttuğu an ölürüm. Buradan maymuna bizim ormancı geri düştüğü için kili saldım, bilerek vurmadım. O da onu zaten aldı. Yine ne olur ne olmaz kaçar diye ben de peşinden gelmiştim. Burayı güzel oynamışız. Ultili kilimizi almışız. Antik zırhımızı çıkmışız. Burada yine Leslie'ye ufak dürtmeler derdindeyim. Çok da farm almasın. Oyun sonu sıkıntılı oluyor ki ara ara zaten Leslie'yi banlıyoruz. Burada bir farm kaçırtmış mıyım tam anlayamadım ama gördüğünüz gibi Eudora ile üzerime oynuyor. Burada mükemmel bir dodge. Hemen geldiler. Flash geldi Eudora'dan mesela. Burada mükemmel bir dodge daha. Ayakkabı bizi burada kurtardı ve alev atışı görüyorsun fokusu yani. Burayı mesela videoya almasam, yani videoya almaya çalışsam patlardım burada büyük ihtimal. Neyse orada gördüğün gibi mükemmel bir dodge daha. Franco'yu stun attıkları için ben burada ilhamı açtım, döşedim abi. Franco da güzel bir kanca ile çekmiş orada. Selena'ya düşürdük. Bir kill daha verdiler bana sağ olsunlar. Oyun başı beni öne geçirin ki yakala baba saplasın diyelim, devam edelim. Hemen ilgi temimizi bitirmişiz. Antiğimizin parçası da var. Feni'den de tek yemeyiz. Büyü direncimizi de aldık. Oyun başı Eudora ve Selena'dan da tek yemeyiz. Hemen ikinci itamı <laughs> alıyoruz. Devam ediyoruz hocam. Benedetta burada bir free kaplumbağa alıyor. Feni redini alırken. Ben ne alemdeyim? Ben ultilerle falan Feni'yi çok denedim. Gördüğünüz gibi yine üzerime bir oyun. Burada Franco çekebilmiş mi? Çok da hatırlamıyorum. Çekememiş, denememiş bile. Hasarını yemiş. Paşa paşa gitmiş hocam. Burada Leslie'den bir ulti. Zınk. Ben de onu dürtme derdindeyim tabii ki. Ultiyi bozsun diye. Burada döşüyorum abi. Pasifle sektirmeye çalışmıştım hatta. Benedetta burayı çok tatlı oynamış. Ben de hemen peşine giriyorum. Prey'i satmak adamlık değildir diyerekten. Hop burayı topluyoruz hocam. Ormancı sizdense ADC'mizin kafası rahattır. Global 9 fenomeni dinlemeyiz. Vururuz, saplarız, çıkarız hocam. Biz ikimiz, siz hepiniz. Hadi bakayım. Buradan kule fokusu devam, devam, devam. Feni Reis orada mide oynamış. Nana'yı kesmeye başarmış ve topuklamış mı? Topuklamamış. Devam ediyor kral. Ama kesememiş. Burada Franco'ya şey demiştim. Bak ben burada mal gibi oynayacağım. Dümdüz duracağım. Sen de birini çekersin artık demiştim. Çekememişti. Çok iyi hatırlıyorum. Burada Franco'ya dur diyorum. Ya dur çocuk nereye gidiyorsun diyorum. Durmuyor.
Evet. Feni kardeşimiz burada bir fokus denemiş. Hop. Selena'nın stun'ını yememişiz. Burada birbirine saplamaya çalışmıştım. Başaramamışım. Alev atışını da doşlamaya çalışmışım. Onu da doşlayamamışım. Bunlar hızlı olan olaylar. Selena'dan bir stun gelmiş. Burada Mr. Reis bana genge geldi sağ olsun. Eudora'yı düşürdü. Bak şu doça bak. Anladın mı olayı? Ölmüş mü burada? Hop. Gördün mü? Tertemiz W. Wesley de ulti atmasın diye geride bir yerde base'imizi atmışım tertemiz. Bak tertemiz oynamışım. Antik zırh alıyorum. Feni'den tek yemiyorum. Feni'yi saplıyorum. Feni'yi kestiriyorum ve çıkıyorum. 3-0-5 mükemmel bir skor, anladın mı? 1K ADC diff. Hadi bakayım. Jungle diff. O da var. Buff'ını çalmasına rağmen global 9 bir Feni'yi geri düşürüyoruz hocam. Evet, karşıda da maymun olduğu için birazcık sıkıntılı. Pikleri de var. Şöyle kendimi birazcık düzeltmem lazım. Burada Eudora'yı saplarım demiştim. Duvarı geçememişim ki saplayamazmışım da zaten. Burada da saplayamadım ya. Saplarım demiştim ama olmadı. Neyse, Benedetta kesmiş onu. Burada zaten Moskov artık bir ADC veya herhangi birine yapıştığı zaman daha da salmıyor. Burada buff'ı dedim sal kardeşine dedim. Gözün dedim rahatta olsun dedim. O da saldı hemen. Arkasına yaslandı. Biz ikimiz siz hepiniz hadi bakayım. Beraber kasa kasa her yeri deleriz hocam. Burada Eudora fiske mi atmıştı? Bir şey olmuştu. Franco Reis'e bir fokus geliyor. Herkesi koruyorum, anladın mı? Şu WQ kombosuna bak. Benden iyi yapan varsa şerefsizim ya. Hayvan gibi WQ kombosu atarım hocam. Burada Minstar çok güzel çekmiş ikisini birden. Benedetta da güzel oynamış. Buradan Franco'dan da güzel bir oyun. Takım iyi hocam. Takım bomba. Girdik burada. Feni geliyordu. Ben Franco'ya birazcık bekledim. Bak W'mu atmıyorum. Franco'nunki bittikten sonra stun'ı. Ondan sonra atıyorum. Burada hasarım yetmedi ya buna. Şuna bak. Bir can kaldı gitti. Neyse, olur öyle şeyler. Güzel. Farmımıza hemen bakalım. 2K diff. Hadi bakayım. Herkese herkese. ADC, ormancı, o bu yok. Herkese 2K diff. Bize global global işlemez kardeşim. Haydi. Şimdi burada Lord alıyoruz. Benedetta'mız nerede? O da geliyor. Gelsin kardeşim benim. Aldık Lord'u. Tertemiz. Canımız az. Burada base atmış mıyım? Benim böyle çılgınlıklarım var. Canım az olunca karşıya yem atmasını çok severim ben. Hataya sürükler insanlar her zaman. Orada Feni'den Feni değil, Lesley kesmiş. Güzel bir kill gelmiş. Ormanlarını temizlemişim. Karşı ormanları alın ki ormancı düşsün. Minyonları temizleyin ki kuleye gitsin. Kuleye ölsün. Karşı lane'deki düşsün. Her zaman karlı olaylardır bunlar. Şöyle bakıyoruz. Gördüğümüz gibi 2 giriyorsun. Jungle'ın farmı 8K, senin farmın 8K. Tertemiz. Yaslan arkana.
Burada bir oyun dönmüş. Maymun Reis'e güzel bir fokus gelmiş. <laughs> Yakala yine çalmış ultiyle. Abi her yerde ultim var ya. Keşke kendimden beri gösterseydim. Orayı çaldığımı çok hatırlamıyordum. Bir ulti 2 kill. Yo, bir maçta 2 ultiyle 2 kill. Tertemiz olay. Anladın mı? Burada kule fokus yakala. Saplıyor zınk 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 zınk. Hop aldın hocam burayı. Burada Feni'den ya şey yapmayı denedim. WQ ile arkaya saplamayı denedim. Ama istediğim hasar tam oturmamış. Bu kadar erken mi bitmiş lan bu maç? Ben bu kadar kısa sürdüğünü bilmiyordum. Neyse, istediğim komboyu orada tam yapamamışım ama tertemiz işlerinden geçmişiz. MVP 5-0-10. Ormancın kaç hocam? Girdin adam 8-0-5. Tertemiz. Global 9 Feni, eline sağlık. Hasara bakıyorsun 37K. %60 kule hasarı. Mis. Diyorsun, kapatıyorsun hocam. Allah'a emanetsiniz canlarım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.